Herkese merhaba. Benim adım Sinan ve başladık mı? Evet. Hadi <laughs> Tolga. Tolga var. Tolga sonunda tatilde döndü. Bugün günlerden cumartesi. Bugün döndü tatilden ve yepyeni bir Minecraft bölümüyle karşınızda olacağız. Tam bir evet. haber spikeri gibi oldum. Evet. Evet. <gülüyor> şimdi he. <laughs> ee, bu <laughs> Antalya daha güzel diyeyim ne diyorum? Vallahi şeydi. Orası sıcak da burası rutubetli abi İstanbul'da. Burası multubat. Bu multibet, rutubet. Şimdi, şöyle Sıcak. bir şey yapacağız. Benim hardcore serim vardı. Ama videoyu upload ettim, upload etmedim bilmiyorum. O bölüm o seride öldüm. Ha, biz o... böyle karışık gittiğimiz için videolarda. Evet. Videoları biz bir hafta önceden stokluyoruz falan böyle. Bazen işte bir gün sonra koyuyoruz. Bazen bir hafta sonra koyuyoruz falan. Ooo bendeki lag like, kimsede yok. Peki. Sen girdin mi sonra? Evet. İneği vuruyorum. 10 apa. saniye sonra uçuyor. Yok, güzel. Tamam. Şey, e o... Bu ne lan? The Nerede bu? Ha bu arada large biomuzu koymuştum değil mi? Ha. Evet. Her neyse ben o seride öldüm. Ve o serideki amacım ende gitmekti. O amacımı beceremediğim için bu seride Tolga ile onu başarmaya çalışacağız. Dede vardı bana Tolga abi sen çok gidiyormuşsun falan dedi. Dedim, sen hadi. çok gidiyormuşsun. Ha, hadi hadi gideyim. Hadi kırmayayım seni. Sonra sorarsın bana nasıl yapılıyor da bu nasıl yapılıyor da <laughs> <laughs> Ondan çok olacak zaten eminim yani. Bunlara işimiz yarıyor mu? Şimdi bu arada çok şey yapmaya çalışacağız. Böyle bu ev falan yapmayacağız yani. Yapacağız evet, da evet. uğraşmayacağız. Kulübe yapacağız daha çok. Aynen abi. Bunlardan da çorba yaparız. Bu arada benim arkamda şu anda arkadaşım oturuyor. Onun için şu anda Skyrim oynuyor. Ve arada böyle Allah, Allah diye bir böyle reactionla yani tepkiler gelirse anlayın ki ondan geliyor. Kusurumuza bakmayın. Öyle. Yani kusurumuza bakmayın. Bazen böyle biz kopuyoruz onun tepkilerini. Onun için dedim sen tepkini yap. Biz video çekerken. Dur kaybolmayalım neredesin sen? Ben evet. yardırdım bir yere doğru da. Bu arada hani ha, ben Oha, kaydetmiyorum buradan söyleyeyim tamam, Bir kalk, tamam. garip bir şeyler oldu da. Durdum. Bu arada şey Tolga'nın teşekkür edecek birisi var. Değil mi Tolga? Ha evet teşekkür ederim. <laughs> bu Minecraft skinimi diğer bilgisayarımda kalmıştı da şimdi hiç uğraşamadım almaya falan açacağım kapan falan bilgisayar açılmıyor. Eğitim arkadan sesi geliyor. Her neyse. Facebook'ta <laughs> birisi bize bir hayran resmi tarzı bir şey yapmıştı böyle Minecraft skinlerimiz falan koymuştu. <laughs> <laughs> Are you having an orgasm? Her neyse, ki <laughs> yakta Arslan arkadaşımıza oh, teşekkür der. ediyoruz. Minecraft skin'i paylaşmış. Ben de hemen aldım yükledim böyle eski <laughs> skin'ime döndüm bak bakayım bana. Biraz farklı ama o skin Evet biraz farklı galiba <laughs> kendisi yaptı. Ağzı yamuk böyle ağzı olmuş biraz ağzı. Evet böyle garip bir neyse o, önemli değil. Bu arada ben... hayvan gibi sugar cane'e ihtiyacımız olacak. Olacak mı? Aha. Kitap Geç yapacağız oldu. ya. Ne işe yarıyor kitap? Ben, bi sen biliyorsun ben bilmiyorum. Ya enchantment'lar yapıp öyle gidelim diyorum doğru. Ha. Enchantment'larda kitap işe yarıyor işte. Evet bu arada gene eski haritamızı da bıraktık yani artık kaçıncı oluyor 4 5 falan. Şu, şu, çünkü, bu kaybettik. Bu artık amacımız var yani. direkt ende gidiyoruz A bitiriyoruz abi oyunu. Aynen, aynen. Oyun bitecek yani Minecraft dediğin artık oyun bitirilecek. Zombi duyuyorum bu arada. Dur şu sesleri biraz ayarlayacağım. Şu Dafak bir open to lan. Müzik dakika. Müziği kısalım. Nilüfer Sound. mi deniyordu bunlar? Nilüfer istiyor musun? Evet. Şey mu? Zombi oh. duyuyorum. Bilmiyorum. Bir de leather da alacaksın he. Bir sürü leather almak lazım. Leather almak lazım. Leather derken letter ha. Let anladım tamam. Ha <laughs> mektup alacağız abi. <laughs> Hay leather deyince bir sürü şey oluyor bak şimdi. Bir sürü şey anlaşılabilir. Mektup anlaşılabilir. Merdiven anlaşılabilir. Bu şeylerde anlaşılabilir. İneklerin şeyinden. Leather. Kürkünden. Leather. Beda. Oh yeah. <laughs> Yani de çok Bu maçım. arada ben hardcore'unda ağza açlıktan ölüyordum ha. Şimdi oha, kastı biraz. Neyse. Bence ne yapalım? Bu ev, ay bu ev, bu oyun, bu bölüm ev yapacağız tamam ben. Her şey ters söylüyorum bu arada ya. Bir de şey biyomları yani büyük yaptım. Yani biyom yani şey yani jungle dediğiniz alanda büyük, öküz gibi olacak alanda, öküz gibi, her yer öküz gibi galiba, değil mi? Evet. Tamam çok da o mis müzik çalıyor şu anda. büyük ev yapmayacağız bu arada onu söyleyelim yani. Böyle çok Biraz sıkmak kısır. istemiyoruz. Yani böyle küçük minicik bir şey yapacağız. Yatak yeter yani. Bir yatakla yardıracağız. Bir dakika ben şu tuşu değiştireyim. Inventory'yi iyi almam lazım benim. Abi ha, evet. iyi de. benimki kullanamıyorum. Ha, yani. herkes şaşırıyor tabii. Ben sürekli inventory'ye basarken e diyorum. Vallahi, inventory iyi diyorum. Allah Allah sizin inventory'i iyi mi? Minecraft ilk beta alfa serilerinde hep iyi e deydi inventory. Öyle miydi? hiç hatırlamıyorum. Öyle. Onun için biz iyi e tutuyorduk. Olabilir. Sonra E'ye geçti. Sonra biz mal olduk. Ay in inventory dedin iyi de olur abi. Inventory. Ha işte bak. Bak Nom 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 Göremiyorum adam. ben şu an bir şeyler yapıyorum. Ben bir dakika. Bilmiyorum. Stick. Tamam. Hop. Ama süper şeyler yapıyorum şu an. Allah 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 Allah. Cam için lazım. Eve yaparız. Çok da koymayacağım da. Abi ev direkt böyle bir şey olacak. İki yataklı evet. minicik bir yer. Bayağıdır oynamıyorum özledim yine Minecraft. <laughs> Benim de içimde kaldı yani böyle kendi içime soktum bildiğin Minecraft. <laughs> şey oldu böyle o kadar ende gideceğim falan diye heveslendim gittim öldüm. <laughs> Eğer upload etmediysek ya upload etmediysem daha ya gidin izleyin. Eğer izlemediyseniz de gidin izleyin. O kadar gerizekalı bir şekilde ölüyor ki. Aa elma buldum. 30 kere böyle o zombiler tarafından kovalanıyorum falan hepsini yeniyorum böyle. Sonra gidiyorum müthiş bir şekilde ölüyorum. Spoiler vermeyin. <laughs> Spoiler. Bence bu bayomdan biz ayrılalım. Ben karlı bir yerlere gidelim. Bak bu yanda karlı yerler var. Ben şu Abi. anda karlı yerdeyim zaten. Ama ha, sen gördün tamam. <laughs> Gel biraz dolaşalım istersen. Bir ma şunu da öldürüyor musun? Tamam. Kılıç aslında yapsaydık hemen hızlıca öldürdük. Benim de. vardı, var kılıcım benim. Var mı? Öldüreyim şunu. Tamam süper. Ben bayağı topladım ya. Leather'ımı ben hiç ledger alamadım. Ben sırf ben et Ben 6 tane buldum. Alt ver çok iyi yani gelin de. Ya bir koşmayın ya. Heh. Abi, Ol, dur, ben, ben, öldürürüm. Her şeyde. tak diye gitti. Domuza gerek yok. Domuz yemiyoruz biz. <laughs> abi ben hardcore'umda bir tane bile domuz görmedim. Şaka gibiydi. Hey. Hardcore işte. Bu arada amma hızlı can gidiyor abi bu ne anlamadım ne yaptın hardda mı oynuyoruz ne yapıyorsun? <laughs> Medium Peki Ay baya hızlı benim çoktan bitti de şeyim Crafting table yanına aldın mı? Aldım hey. Gece mi oluyor? Evet. Ev yapalım hemen. Ya bir mağara bul bunun yanına yapsaydık. Ah mağara. Gel buraya yapalım ya gel. Neredesin? Buradayım gel. Sağ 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 arka. Ha. Gördün mü? Aha. Gel buraya. Al işte abi bu ne ya? Bu ne abi gel dışarıya bul ben sevmem bu. <laughs> Aa mağara var lan burada. Bak bak. Mağara mı? Daha gidiyorum göremiyorum ki. Gidiyordur o yüzden bence Öz katına falan aa, geliyor. Oh hadi de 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 de. Gerçi ne sallamıyorum. Os. Sallamıyorum artık be hardcore değil ya. Gel aa. lan, gel lan hep için amına var. <laughs> lan. Lan. Dur ben uzaklaşıp dur. Ben alayım <laughs> alacağım onu. Dur, gel lan, gel lan. Tahtayla dur. Gel. Lan. Lan lan lan. Lan, lan kılıcım gitti. Lan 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 ne yapıyorum? <laughs> evet, tamam. Tamam. Bence süper bir evimiz var. Ya shift'im çalış. Ha caps lock'a basmışım çünkü. Ben de diyorum shift'im niye çalışmıyor? Adam caps lock. Ben de hemen pickaxe yapacağım. E, Crafting'e koysana bir yere. Eee ah. bu, bu arada buraya hiçbir şey sığdıramayız abi. Evet ben de şimdi fark ettim. <laughs> Açacağım arkasını. Bir crafting kapının yanına koy. Kapının yanına koy. Aa! Da Aa, aa ölüyorum! Ne oluyor? <laughs> Oğlum ben sürekli can, can şeyim bitiyor sürekli. Anlamadım niye çok hızlı gidiyor benim. benim Gereğinden fazla gidiyor da, hızlı gidiyor. Ben yani. sürekli yiyorum. Ha yiyor musun? Ha. Bilmiyorum daha hızlanmış sanki ve eskiden böyle değil de. Olabilir yani normal oynuyoruz. Easy değil. Eskiden easy oynuyorduk. O da var. Sevmem oyunları böyle haritam haritam en iyisi abi easy mis gibi Oh kolay kolay yani Sen Fifa'yı da öyle oynuyorsun zaten Tabi Ama beni yeniyor arada bir öyle bir arada şey daha Arada bir değil eşitlenmiş lütfen Harbi mi? <laughs> Fifa'da şeylere bak eşitiz Tamam <laughs> lütfen Tamam bir maç yapalım zaten son zamanlarda maç yapmıyorsun ki benimle istemiyorsun maç yapmak Evet bir yani şey diyeyim bir puan öndeyim galiba senden bıraktım o yüzden Evet tamam <laughs> Alırım aklını he. Peki Adam ol Oldum Zaten bir ara şey yapacağım. Ee, e, Facebook'tan mesaj atacağım. Bana şu şu saatler arası invite atın. Video çekip şey yapacağım. Hep, hepinizle oynayacağım diye. Hepinizle oynarım. Lan hay Allah'ım. Ben şu evi... Ya şimdi bunlar... Abi şunlar ne bir sürü wood eklediler. Şimdi farklı renk olacak. Evet o çok kötü. Bende var ya. Bende hep aynı renk var. İster misin vereyim? Versene şu ilk yerden aldıklarımızdan. Tamam tamam. Tam. Ve iki tane logo almam lazım. Ah, ah. But. But. Oh, mis, mis, mis. Süper oldu. Şimdi biraz da dört alayım. Niye evet. Işık var? Ha, sen mi yaptın? Hayır, Hayır. şey. <laughs> Furnace'den bu kadar ışık geldi. <laughs> Oha. O derece yani. Kartop işimiz yarıyor <laughs> <eriyor> mu? <laughs> Tabii ama onlarla Ender Dragon'ı yeneceğiz kartop atarak. Hadi öyle yenelim mi? Ağzına sokuyoruz ateş atamıyor falan. <laughs> Ezik yendir drug falan. Ben, ee, benim... Ne oldu? Neyse. Bir şey yok. Bir şeyini mi aldın mı yanlış? Evet. <laughs> ha. Dur şimdi. Bu seferki seri güzel olacak vallahi söyleyeyim. Bence de amacımız var ya yeter evet, bir amacımız var sonunda hep böyle amaçsız amaçsız bir müddet sonra bitiyordu yani. O yüzden şimdi hoş bir şeyler olacak. Şimdi o zaman evi ben arkayı buradan kapayım. Lan inek git. Lan git. Lan git. Git hadi diye gir, öldürüyor. Hadi gir eve yok yok eve gir tamam. Şimdi gerizekalı çıktı arkadan. Abi ben zaten bir koyunu evin içinde tutmaya çalışırken canım çıktı. <laughs> ben izleyemedim senin şeyleri. Yanıyor mu bu yüz ne oluyor ha? <laughs> Yanıyorum. Yanarım! Yanarım! Öyle değil mi şarkı? <laughs> evet öyle bir şey. Yanarım! Yanarım! Hadi, hadi, hadi! Şimdi... Koyun var mı? Yok değil mi? Aç. Ev yalnız çok minik bir şey oldu <laughs> neyse. Crafting table nerede burada? Süper. Yeah, my sword is... Um, in, ...şey... In ...bigger than yours. Aynen. Öyle mi diyecektin? Sabıldım. Hayır, my sword is şey, stone diyecektim. Aklıma gelmedi stone. <laughs> Hörp törp <derp> oldum. <laughs> Herp, Şimdi coin bulmak lazım uy uyumak için. Abi ben kar topluyorum. Fantezim var şu an yani. Ha, öl, geber. O siktir. Kem oh la. Ke oh, oh, kemikleri kırıldı. Kim o? Şey, cow. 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 <laughs> Creeper. Oha, enderman. Gel Enderman'ı öldürelim. Ben, ben öldüreceğim. Bol o siktir. Sıçacak ağzı ama. Ha siktir. Ha siktir. Ko ha siktir. Ko ha siktir, Ko ha siktir. Ko <laughs> Koş koş koş. <laughs> Bur zamanda teleportlandı. Geliyor geliyor geliyor. Görüyorum görüyorum görüyorum. Geliyor hızlı hızlı koşuyor. <laughs> Oha öleceğim bildiğin öleceğim. Bir şeyim kalmadı. Helpim kalmadı. Yardım <laughs> koy, et yardım et. Koş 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 vuruyor. <laughs> çok hızlı <uzun> sürdü. <laughs> ben ona bakmıyorum. O bana bakıyor şu an çok pis bakıyor hem de. İnşallah doğru teleport yaptım. <laughs> Ha eşyalarım ben de vereceğim Ya yani buradaki şey. Ne eşyalarım ben de. Tamam at bana ya. sen. Ne vardı ki hatırlamıyorum. Ha kılıç. Kılıç. Bu. X pointlarımı aldım zaten. Ya önemli değil zaten bir level bile olamadım da onları aldım halde. Sen ben ben, ben level oldum. Yani. ya. Pork choplarımı ver. Nerede? Olamadı nerede? Ha, ha almışım. Oha. Başka Oha yok. suç. Lan. Gitti. <gülüyor> <gülüyor> Lan. <ne>? Arka... Oha. <gülüyor> Oha. Oha. <gülüyor> Eşyalarını almıyorum abi, sen kendin al ya. Tamam ben geliyorum. Adam abi... yardırdı sana Abi o kadar güçlü lan. Öldürsene hadi. Yuh, yuh. Abi hiçbir şeyimiz yok ki, ne zırhımız var ne bir şeyimiz var. Ben de bilmiyordum o kadar güçlü oldun gerçi de. Ne ağzıma sıçtı mı Uçurdum ben bakıyorum. Arkandan, ya. Aa! <laughs> arkandan geçtik. <laughs> ben... evet. tamam, sen aldın ya, x Yok ya, X-Point geldi de Ender Pearl gelmedi. O kadar hepsinden uğraştım. Gel, hepsinden gelmiyor. Abi, gelmiyor mu? <laughs> Bir dakika. Abi tam sıçtın zaten evin içine. İyi ki kulübe yapacaktık. yapacağız. Ne oluyor? Al. Evin içine ne aşkı Ha Alamıyor mu? Tafa? Ha bak olmuş. Herhalde. Ha ev bu kadar abi. Ha, bak. Benim evet. sticklerimi falan böyle neyse ben alırım ya. İki kapıda olacak evimiz. Eski ilk videolarda başladığımız gibi. Peki. Valla demir kapı yapalım, benim ağzıma sıçtılar hardcore'da. Tamam yaparız. Yalnız bunlar gene yetmeyecek abi. <laughs> Sana sen. Alırız daha, ne olacak. 3 küçük yazırdım ha, neyse. Valla. Hep senin öyle oluyor zaten. Ayarlayamıyorum ki abi. A az, bi az biraz şey ekleyeceğim dedin, gittin Reyna'ya yaptın. Haa. <laughs> Böyle bir Minecraft oynayınca, ince... uuu oluyorum. Ne oluyor? Uuu. Bir bok da göremiyorum zaten. Al işte bir tane şey. Oh. Tam önemli ya. Tam ev bitti bu kadar. Yani ha daha varmış ya. Oo da o rahatız ya daha daha hadi rahat ya. Allah. Ay. Aa, oh, yetişemiyor. Cam yap yerlerini açayım da. Bu bölüm kusura bakmayın böyle. Birkaç bölüm ev yapacağız. Ondan sonra yardım edeceğiz. Birkaç bölüm değil, bir bölüm evet. de yeter ya. Bir tane mi kaç dakika oldu bilmiyorum ki. Aiden ne yapıyor? Skyrim mi hala? He. Ha. Aa buraya cam koyamayacağız. Bir tane daha mı uzatsam evi acaba? Ya da yok ya ama. Hayır. Ha. Buraya cam koyamayacağız diye adam evi uzatıyor. E ne ha. yapayım baksana Olmadı. Bir tane daha lazım buraya. Neyse. Pickaxe'ım sende mi? Versene. Bakayım. Eee hayır. Bende pickaxe yok. Ha, bit bitmiş mi lan pickaxe? Bir şey yok. İyi bitmiş piş. Bayram yaptık. Kafa aynı çalışıyor. Aynen. Kafa aynı mallıkta. Aynen abi. Eve bir kat daha çıkayım mı? Gerek yok abi. Yok yok çıkacağım. Oha abi baksan neyin yanına doğmuşuz. Bir gelir misin? Bakayım. O aç dur. Bir zombi geliyor bana. Dur. Sen neredesin bilmiyorum. Ben eve giriyorum. Gel yanıma. Dur, gelemeyeceğim şu an. Yanıyor oğlum zombi. Yanıyor. Evi yakacak. Lan evi Aa. yakacak. Yanıyor mu? Yan, yanmaz ya. Yanar. Yani Hardcore'da yanıyor. Hadi ya. Evet. Zombi sayesinde yüzünden. Yani yanıyor diye biliyorum ben. Olur mu? Gel, gel yok. bir yanıma baksana ne, ne buldum. Dur dur dur. neredesin? <laughs> gel. Bakalım. Ha ben ölüyormuşum bir dakika yalnız. Bir dakika. Şunları bir furnace'a koyayım. Neyle ben... yakacağım? Bununla. Bende Abi. kömür var dur dur. Aa, yok yok şey koydun. Koydum bir an kömür. Buraya mı gireceğim? Gir bak ne kadar derin. Ha geliyor. Ha ah, ha Giderim. Ha ah. çünkü onun için seni gönderdim zaten. <laughs> ben sen onları kollara falan al, kömürlere. Ben de şu evi tamamlıyorum. Biz ikimiz Minecraft yapınca daha rahat oluyor. Ben hardcore olunca sen de tek yapınca şey oluyor böyle. Hep ev yapmaya konsantre oluyorsun. Ha şeyse olmanın etkisi sevmiyorum ya ben Minecraft tek başıma oynamaya. Sen yine iyi dayanıyorsun artık orada da. Ben bir kere çektim aslında da. Doğru, evet. Ama sonra sıkıcı gelmişti sana değil mi? Ya bir şey ama O kadar saçma bir şekilde öldüm ki utandım koymaya yani. Benim ölüşümü bir görsen zaten. Evet. Neyse. Survival'u Spoiler. Survival. Neyse. Mimarlarla büyümekten dolayı sürekli ev yapma <laughs> fantazimiz oldu için <şimdi> bizim. <laughs> On net dur kol koyayım kol bitiyor şimdi. Lan. Iı. Steaklerden dört tanesini aldım onda. Hadi yetebilir bence yeteceğim. Yetmen lazım. Hadi. Ne kadar? Ha. Vallahi ama çok teşekkür ederim bu sikini bana <laughs> bulduğunuz için tekrar. Evet, Tolga'nın sikini bulduğunuz için. Ayıp ayıp. <laughs> Size çok teşekkür ederim. Ay, ayıp ayıp. <laughs> gold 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 creeper gold creeper gold. Gold ne işimize yarayacak? Ne bileyim. Ya i̇şte bilmiyorsun. Bilmen lazım. Abi bir de esas emerald olan var ya. Şaka yok. Ben, ben bilmiyorum. Gold goldim. Gold demiş şey gold değilmiş, bu arada. Hani benzese? Benzese oh, tamam. Edelim. Patladı. <laughs> benzese tamam. Başımın üstünde yerim var. Benzemiyor bir. Abi zaten gravel'ın tekstürünü değiştirdiler. Öyle mi? Evet. Ya. Ha o zaman bilmiyorum. Böyle Sen... iğren Hayır. durmuyor mu okay. Ha şimdi <laughs> daha kötü duruyor. <kültürüyorum. gülüyor> evet Aiden orgazm oluyor artık. <laughs> Aiden yardırıyor. <laughs> Kontrolörü mü attı? Bir ses geldi de. Hayır tavana tekme attı ya. <laughs> tavana tekme mi <laughs> attı? <gülüyor> Bek. Bu arada benim boyum 2 metre değil Tavanım kısa <gülüyor> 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 Vlog'da mı demişler? He. Ben de çekeceğim vlog merak etmeyin Bu arada döndüm tatilden yani <laughs> Boyun 2 metre Peki. Ha tavandan dolayı <laughs> <laughs> Öldüm. Ölüyorum Birileri yardırıyor dışarıda bu yüzden Buradan Nasıl bağırdığımı duydun mu? Hayır yani duydum da ne oldu ki creeper falan mı? Arkamdan şöyle bir ses. Ps <laughs>